Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdiki dersimizde 5. sınıf matematik dersinden iki ondalık gösterimi karşılaştırmayı göreceğiz. Çocuklar, bu dersimizde iki ondalık gösterimden hangisinin büyük veya hangisinin küçük olduğunu ya da eşit olup olmadıklarını nasıl bulacağımızı öğreneceğiz. Bunun için dikkat etmemiz gereken noktalar vardır. Bunlara bir bakalım. Çocuklar, karşılaştıracağımız iki ondalık gösterimin tam sayısı büyük olan ondalık gösterim her zaman diğerinden daha büyüktür. Bir örnekle bunu daha iyi inceleyelim. Bakınız, 1 tam onda 3 ondalık gösterimi ile 0 tam onda 9 ondalık gösterimi karşılaştırmak istersem önce bunların tam sayılarına bakarım. Bakın, bu 1 tam, bu 0 tam. Buraya baktığım zaman tam sayısı büyük olan, yani 1 tam onda 3'ün daha büyük olduğunu anlayabilirim. Ama dilerseniz bunları bir de şekil üzerinde görelim. Bakınız, bu şekil 1 tam onda 3'ü ifade etmektedir. 10 parçaya ayrılmış bütünlerimiz vardır. Bu bütünlerimizin bir tanesinin tamamı boyanmıştır. Yani 1 tam, diğer 10 parçanın ise 3'ü boyanmıştır. 10'da 3. Bakınız, 1 tam, 10'da 3. Diğer kesrimizin ifade ettiği şekil ise şöyle. 10 parçaya ayrılmış yine aynı büyüklükteki bir bütün. 10 parçanın 9'u boyanmıştır. Gördüğünüz gibi buradaki çokluk daha fazla. Biz her zaman şekil üzerinden bakma şansımız olmayabilir. Nereye bakıyoruz ilk olarak? Sayıların ondalık gösterimlerin tam sayısına bakıyoruz. Tam sayısı büyük olan diğerinden daha büyüktür çocuklar. Peki tam sayılar eşitse ne yaparız? Tam sayısı eşit olan kesirleri kesir kısımlarına göre karşılaştırırız. Yani tam sayılar eşitse bu kez kesir kısmına bakarak karşılaştırırız. Fakat burada dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta vardır. Karşılaştıracağımız kesirlerin kesir kısımlarındaki basamak sayıları mutlaka eşit olmalıdır. Yani tam sayıları eşit. Ben bu ondalık gösterimleri kesir kısmına göre karşılaştıracaksam kesir kısımlarındaki basamak sayıları eşit olmalıdır. Peki eşit değilse ne yapacağız? Kesir kısmındaki basamak sayısı az olan sayının sağına yeteri kadar sıfır ekleyerek basamak sayılarını eşitledikten sonra karşılaştırma yaparız. Yani basamak sayıları eşit değilse sayının değerini değiştirmeden basamak sayılarını eşitleriz. Kesir kısımlarından bahsediyorum. Basamak sayılarını eşitledikten sonra karşılaştırma yaparız. Az sonra bununla ilgili örnekler yapacağız. Konuyu daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bakalım.
İki tane ondalık gösterimimiz var çocuklar. 1 tam onda 5, 1 tam onda 7. Bakınız her ikisinin de tam sayıları 1, bu da 1. Yani birbirine eşit. Öyleyse ben bunların kesir kısımlarına bakarım. Kesir kısımda bir basamak var. Diğer gösterimde de bir basamak var. Kesir kısımdaki basamak sayıları da eşit. Öyleyse bunları karşılaştırabilirim. Bakınız 7 5'ten büyük olduğu için 1 tam onda 7'nin daha büyük olduğunu sayılara bakarak anlayabilirim. Ama bunları bir de şekil üzerinde görelim. 1 tam onda 5'in şekilsel olarak gösterimi bu. 10 parçaya ayrılmış bütünlerin bir tanesi tamamen boyanmış, bir tam, diğerinin 10 tanesinin 5'i boyanmış. Yani onda 5. 1 tam onda 5. 1 tam onda 7'de ise yine bir bütünün tamamı boyanmış. Diğeri 10 parçaya bölünüp 10 tanesinin 7 tanesi boyanmıştır. 1 tam onda 7. Şekil üzerinden de görüp anlayabileceğiniz üzere 1 tam onda 7, 1 tam onda 5'ten daha büyüktür. Ama tekrar söylüyorum, şekilleri çizmeden de kesir kısımlarına baktığımız zaman 1 tam onda 7'nin daha büyük olduğunu anlayabilirdik. Şimdi az önce üzerine vurgulayarak durduğum noktaya gelelim. 0 tam onda 7, 0 tam %25. Tam sayılar eşit. Her ikisinin tam sayısı da 0. Sakın ola şu hataya düşmeyin çocuklar. İşte tam sayıları eşittir. Bunun kesir kısmı 25, bunun kesir kısmı 7. Öyleyse 25 7'den daha büyüktür. Öyleyse 0.25 yani 0 tam %25 daha büyüktür. Hayır, böyle bir hataya düşmemeniz lazım. Ne demiştik? Eğer tam sayılar eşitse kesir kısmına göre değerlendireceksek kesir kısmındaki basamak sayıları eşit olmalıdır. Yani eğer burası iki basamaklıysa buranın da iki basamaklı olması gerekmektedir çocuklar. Peki nasıl yapacağız bunu? Şimdi örneklerimize bakarak görelim. Önce bu ondalık gösterimlerin şekil olarak gösterimine bakalım. Bakınız, bir büyük karemiz var, bütünümüz var. 10 parçaya ayırıp 7 tanesini boyadık. 10'da 7. Bunu ise %25 olduğu için aynı büyüklükteki kareyi 100 parçaya ayırıp 25 tanesini boyadık. Şimdi gördüğünüz gibi 0 tam onda 7'nin boyanmış alanı daha fazla. Peki bu nasıl olur? Şöyle, ne demiştik? Bizim eşitlememiz gerekiyor basamak sayılarını. Yani nasıl eşitliyoruz? Basamak sayısı küçük olan, yani bir basamaklının sağ tarafına bir tane sıfır ekliyorum. Çocuklar, ben buraya bir sıfır eklediğim zaman sayının değerini değiştirmiş olmuyorum. Neden olmuyorum? Bakın. Az önce neydi durum? 10 parçanın 7'si. 10'da 7. Şu anda ne oldu? %70. Bakın 10'da 7 ile %70 aynı çokluğu ifade eder. Aynı büyüklüğü 10 parçaya böldüğümde 7'si boyanmıştır. Şu anda 100 parçaya böldüm.
70 tanesi boyanmıştır. Bakın arada hiç fark yok. Boyanmış alan değişmiyor. Peki ne oldu? Şu anda bunun basamak sayısını eşitlediğimde çok daha rahat ve doğru bir şekilde karşılaştırma yapabilirim. Bakınız 70 25'ten daha büyüktür. Öyleyse 0 tam %70 0 tam %25'ten daha büyük bir ondalık gösterimdir. Evet, şimdi buraya kadar öğrendiklerimizi örnek sorular üzerinde biraz daha pekiştirelim. Bakalım 5 tam onda 2 ile 4 tam binde 712'yi karşılaştıracağız. Çocuklar ilk olarak tam sayılarına bakarız. Bunun tam sayısı 5, bunun tam sayısı 4. Tam sayılar zaten birbirinden farklıysa kesir kısma bakmamıza gerek yok. Tam sayısı büyük olan her zaman diğerinden daha büyüktür. Burada yine bunun tam sayısı 2 tam %34 ile 9 tam onda 5. 9 tam onda 5'in tam sayısı daha büyük olduğu için 9 tam onda 5 sayısı diğerinden daha büyük. Üçüncü örneğimizde her ikisinin tam sayısı birbirine eşit. Her ikisinin de 3. Bu kez kesir kısmına bakmak durumundayız. Kesir kısmı her ikisinin de ikişer basamaklı. Burada bir sorun yok. 72 59'dan daha büyük olduğu için 3 tam %72 diğerinden daha büyük. Dördüncü örneğimizde yine tam sayılar birbirine eşit. Kesir kısmına bakmak durumundayım. Fakat burada kesir kısımlar basamak sayıları birbirine eşit değil. Ne yapmam lazım? Basamak sayısı az olan sayının sağına 0 koyarak, çünkü bir basamaklıydı, iki basamaklı olması için 1 0 koymam lazım. 0 koyarak karşılaştırmamı yaparım. Şu anda burası 60 oldu. 60 41'den daha büyük olduğu için 8 tam 10'da 6 veya 8 tam %60 ondalık gösterimi daha büyük. Beşinci örneğimize bakıyoruz. 1 tam %32, 1 tam binde 475. Tam sayılar eşit. Kesir kısmına bakıyoruz. Kesir kısım 3 basamaklı. Burada 2 basamaklı. Hemen 2 basamaklının yanına 1 0 daha ekliyorum ve basamak sayılarını eşitliyorum. Şimdi karşılaştırabilirim. 475 320'den daha büyük olduğu için 1 tam binde 475 diğer sayıdan daha büyüktür. Son örneğimize bakıyoruz çocuklar. Her ikisinin de tam sayıları birbirine eşit. 7 tam binde 549'un kesir kısmı 3 basamaklı, 7 tam onda 9'un 1 basamaklı.
Bunu 3 basamaklıya eşitlemem için bana 1 0 yetmiyor. O yüzden 9'un yanına bu kez 2 0 koymamız lazım. Şimdi karşılaştırıyoruz. 900 549'dan daha büyük olduğu için 7 tam onda 9 7 tam binde 549'dan daha büyüktür. Unutmayınız çocuklar, kesir kısmının sağına 0 koyduğumuz zaman sayının değerini değiştirmiyoruz. Sayının değeri değişmez. Sadece karşılaştırmamız için bize daha doğru bir yol gösteriyor. Evet çocuklar, dersimiz bu kadar. Dersi izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.